Tane yeter diyor benim oğlum. Günaydın arkadaşlar. Bugün e, doğum günü olarak açıyorum YouTube kanalımı. <laughs> E, bugün benim doğum günüm. Bakalım. Ay, sabah şu an çok erken saat. Aydın daha uyuyor. Alim de uya, Alim uyandığı için uyandım yani. Yoksa biraz daha uyumak isterdim. Neyse ama önemli değil. Öyle işte arkadaşlar. Vallahi dün akşamdan Nur başladı böyle küçük küçük sürprizler yapmaya. Ee, bugün belki dediğim gibi Nur'u falan bana bir sürpriz yapabilir. Ablam falan bir sürpriz yapabilir. <laughs> Bugün beklentideyim yani doğum günü.
Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, biraz e, kendim bakımsız mı bıraktım diyelim ya da saçlarımı falan çıkmaya başladı. Olsun, hangisi ise <laughs> Cuma günü keseriz arkadaşlar inşallah bakalım. Bugün videomuz ne için açtım? Çünkü bugünkü video ben domine edeceğim. Yani sürekli beni bu güzel yüzü göreceksiniz. Nuri yüzümü. <laughs> Çünkü bugün sevdiğim karıcığım, sultanım, oğullarımın annesinin doğum günü. Buradan Sultan Hanım doğum gününüz kutlu olsun. Ama işte bir koca olarak tabii ki yoğun işler, yoğun çalışmakla beraber benim hanıma bir sürpriz bir şeyler yapmayı çalışacağım. Şimdi aklımda bir sürü şeyler var. Benim e, sultanım böyle doğum günü hediyeler falan pek sevmez. Yani ne bileyim sever. Ama o onun için en hatıra, en unutmaz, unutulmaz e, doğum günü olsun bir hatıralar olmuyor. O yüzden ben de bir şey almaya vazgeçtim. Aslında alacaktım. <laughs> Vazgeçtim. Ee, dün iki gün mü ya bir hafta önce Rahma buradaydı. Ee, şey diyordu. Böyle beni hatırlatmaya çalışıyor. Ben unuttum diye gibi yapıyor. Kesin biliyor da unutmadığımı. Hiçbir şey unutmam yani. Böyle hanımlar her şeyi detaylı hatırladığın gibi ben de öyle hatırlarım. <laughs> Sizin kadar olmasa. Şimdi tam olarak ne anlatıyorum diyeceksiniz. Aşağıda e, bir sipariş vereceğim. Çiçek doğal olsun istiyorum. E, saksı aşağıda teslim etsinler. Eğer edemiyorlarsa da e, şu an ofise gidiyorum dedim ki ofise de gidebilirim, gitmeye de bilirim. Çünkü plana göre ofis gitmem zor olur. Bir yerde dışarıda, kafede, kütüphanede falan çalışırım. Çiçeği eğer getirmiyorsa ben kendim getireceğim çiçekçiyi. Buralarda bir yere gizli dururum. Teslim etsin gelsin. En azından böyle sabah aa kocam unutmadı çiçek yolladı bitti falan çok fazla bir şey falan beklemeyiz. Bak nasıl sürpriz hazırlamayı biliyorum. Çiçekle böyle. Ama asıl bomba şimdi ablamızı arayacağım. İfra da zaten bugün hastanede beş altı falan çıkarım dedi. Onu da alacağım. Çok fazla da kalabalık olmasın. Buradan oraya buraya gelmemiz zor. Bizim ev biraz daha usulü için. Neyse otobüs geliyor da ama fazla kişi çağırmayı düşünmüyorum. Biz şunu istiyorduk.
Yani biftek mangallıkta böyle e, kuzu biftek ya da kuzu pirzola mı? Kuzu pirzola. Ama yapamadık. Havalar da soğudu. Artık seneye kaldı. Yani şöyle, ben hanımla biz damak tadımız aynı. Severiz et yani, belki ben yaptım onu etçiliğini çünkü o böyle sevmiyordu. Piknik eve getireceğim kısacası. Arkadaşlar arkada, arkada bıçağım bıçağım falan var. E, kömürüm var. Her şeyim var. E, ben biftek alacağım. E, bir buçuk, bir kilo neyse biftek alacağım. E, Mavi Göl'e gideceğim. Ateş yakacağım. Pişireceğim. E, patlıcan, biber görürsün zaten. Öyle hazırlayacağım her şeyi. Sonra Rahma'yı alacağım. Ablamız e, enişteyle gelirler artık kendiler. E, o duruma göre pastamızı alacağız. Pasta sürpriz ama asıl bomba. Şöyle de ona şöyle diyeyim ya. Yemek getireceğim, yemek yapma. Zaten erken geleceğim için daha o saate yemek yapmaz. Yemek getireceğim, yemek yapma, evde parti yapacağız. Zaten bunu ona söylemeden önce çiçek gelmiş olacak ve çok fazla bir şey beklemez. Yemek belki sıradan bir yemek bekler. Ama asıl mangal eve getireceğiz. Hadi yola çıkalım.
Canlar, önce kendimle başlıyorum yine. Şöyle limonlu suyumu yapacağım çünkü aslında diyeti bıraktım. Size söyleyeyim bu arada. <laughs> Diyeti bıraktım. Ee, ama yine de biraz daha hani bu tarz şeylere devam ediyorum. Yani sabah kalktığımda ilk suyla başlıyorum, limonlu suyla falan. Çünkü diyetten sonra kilo alması da kolay oluyor ya maalesef. Ama iştahım da çok açık yani, hiç kapanmıyor. Yani mesela bazı insanların iştahı falan kapanır dönem dönem. Ben hayatımda hiç öyle şeyler yaşamıyorum yani. Her daim iştahım açık. Ve hani yemek yemeyi de gerçekten seviyoruz. Eşim de seviyor yani, Nur'um da seviyor. Ee, bazı insan hani birbirine çeker, belki onu düşünüyorum. Ben evlendikten sonra çok yemeye başladım. Evlenmeden önce o kadar yemezdim ama Nur öyle bir şey değil. Mesela ne yapalım bugün? Hadi gidelim şurada yemek yiyelim. Şurada şu var, burada bu var, onu yiyelim, bunu yiyelim falan deyip böyle restoran geziyoruz yani birlikte. O yüzden de biraz kilo alımımız oluyor. Ne arıyorsun anneciğim?
Yok, yok.
Yok mu?
Yok.
Alimciğim, kahvaltıda ne istersin bir tane?
Ee, çorba.
Çorba mı?
Çorba.
Yumurta istemez misin?
Yumurta isterdim.
Yumurta mı çorba mı?
Yumurta çorba.
<laughs> Seçeceğim. Hiç şey yapmıyor yani, ikisini birden istiyor.
Şöyle küçük peynirler doğradım, e, yumurtanın içine. Bu peyniri ben kendim evde yaptım arkadaşlar. Biraz görüntüsü esmer olabilir. <laughs> Çünkü peynirin dibi, şeyin dibi tuttu. Sütün biraz dibi tutmuştu. O yüzden bir esmerlik var. Ama yani sıkıntılı bir durum yok yani. Şöyle göstereyim yakından. Sadece biraz dibi tuttuğu için e, şey böyle esmer gözüküyor. E, hani yanmadı. Arada tadı da gayet güzel. Biz de yedik. Güzel, sıkıntımız yok. En azından dedi, çocuklara veriyorum yani, e, evde doğal peynir yesinler diye. E, Alim böyle peynir çok fazla yemiyor. Çok nadir yer. O yüzden onu yumurtayla karıştırıp verince güzel yiyor.
Babu babu.
O yüzden bugün yumurtalı omlet işi yapacağım. Bir yumurta daha ekledim çünkü birazdan Aydın da uyanır. Aydın da omlet yer. E, Aydın ilk doğduğu zamanlar, ya ilk ek gıdaya başladığı zamanlar, doğduğu zamanlar diyorum ya. İlk ek gıdaya başladığı zamanlar iştahı hiç yoktu. Ben, e, gerçi Alim de aynıydı. Hemen çocuk biraz daha geç adapte, adapte oluyor sanırım ek gıdaya. Ya da benim çocuklarım öyle. İkisi de e, dokuzuncu aydan sonra ek gıdayı böyle gerçekten yemeye başladılar.
Baba, baba, baba.
Şimdi ne versem yiyor ama ilk zamanlar hiçbir şey yediremedim Aydın'a. dokuzuncu aya kadar resmen aç gezdi. E, bir de ben şey vermiyorum. E, eczanelerin verdiği bu kan ilaçları falan var ya, onu vermiyorum. Onun yerine şöyle göstereyim size.
Abu, abu.
Şu Nutrici'nin e, bu yemeğe karıştırılan kan ve vitamin tozu var. Onu veriyorum. E, hani çünkü dişleri falan kötü yapmıyor. Bir de bağırsak sorunu yaratmıyor. O yüzden onu seviyorum yani. E, şimdi bunu da vermiyorum. Hani kan ilaçlarını falan da almadığı için bunu da veremiyorum. Bir de e, ek gıdaya geçmediği için. E, biraz korktum açıkçası. E, ama Allah'tan sonra hemen alıştı ya. Şükürler olsun. E, işte o vitamin takviyelerini de vermeye başladım. Probiyotik zaten içiyordu da bunları içmiyordu. Ee, ya ben zaten normalde çocuklara ilaç verimine biraz karşıyım. Yani vermemeye çalışıyorum da. Ee, antibiyotik falan mesela hiç Aydın almadı. Alim e, çok zorda kalırsam verdim. Yani vermemeye çalışıyorum. Ee, yani anne sütü aldıkları dönemde zaten çok da ihtiyaçları olmuyor da anne sütü kesildikten sonra Alim'de de işte öyle oldu. Bir kere üç aylıkken sadece bir antibiyotik aldı. Dişler gitti yani o antibiyotikle de. Ne oldu? Ne oldu aşkım? Aa, o ne?
Araba.
Araba değil, o bir elma.
Elma.
Evet. Elma değil mi o?
Elma.
Evet. Öyle yani arkadaşlar, şöyle şu yumurtamı da artık atayım. Hop.
Aydın uyanmadan Alim Toş'un kahvaltısını da hazırladım. Aydın'ınki de hazır da Aydın zaten birazdan uyanır yani o da çok uykucu değil yani o konularda. Oğlumun çatalını da getireyim. Şöyle çatalını da götüreyim. Alim kahvaltı hazır. Alim. Hava güzel bugün. Alim. Hadi gel, kahvaltı hazır. Ne yaptım kahvaltıya biliyor musun?
Bunu yaptın kahvaltıda.
Yumurta yaptım. Sen yumurtayı çok seversin.
Evet.
Hadi koş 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 kahvaltımızı edelim. Ay normalde kahvaltıya başının etini yer. Bugün şey yapmaz tuttu. <laughs> Hadi bakalım. Orada değil bak, balkonda yumurta. Bir de meyve suyu koydum sana. Bak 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 bak. Ben de şişemi alayım da.
Hayır baba.
Bak meyve suyu da koydum bak. Gördün mü meyve suyu? Sevindin mi? Yaşasın desene.
Yaşasın, yaşasın.
Bak şimdi benim oğlum ne diyor bir de size onu da göstereceğiz. Babası ne öğretmiş. Bak şimdi. Hani Bismillah diye başlıyordun hani.
Bismillah.
Tamam. Yemek yemekten sonra <laughs> Yemekten sonra ne diyoruz anneciğim?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Evet, elhamdülillah diyoruz değil mi?
Elhamdülillah.
Evet, çok güzel demiyorum, bakar mısınız ya? Ne güzel şeyler öğretmiş. Ha.
Elhamdülillah.
Yemekten önce de Bismillah diyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Böyle bir parkta oturdum. <laughs> Evet, planlarımızı çok değişiklik oldu. Hızlıca üstünden geçeceğim çünkü zamanla yarışıyorum. Ee, mangal iptal, yani mangal zaten zahmetli olacaktı ama neden öyle bir şey düşündüm sorarsanız, e, neden eşini yemeğe çıkartmıyorsun sorarsanız, burada ebeveyn olanlar zaten bunu biliyorlar. Bizim ufacık bebeğimiz var, on aylık. Bir de alim, alim sorun olmaz. Alim ablamıza bırakırız. Ama Aydın orada bırakmak zor olacak. Ama yine de artık çok uzağa gitmeden öyle yapacağız. Yani bugün akşam Fatma ile yemeğe çıkıyoruz. Hediyemi aldım, arabada sürpriz olacak. Onu en son ya da size söyleyeyim, o görmeyecek. Evet, e, e, hediye orada da sonra kalsın hediyede. Çiçeği de yaptırdım ben doğal. Ee, ama şimdi onu karışık oluyor şimdi. Şimdi restorana gideceğiz.
Restoranda yemek yiyeceğiz. Hediye orada versem daha iyi olurdu ama hediyemi çok orada e, verebilecek bir hediye değil. Onu kalabalık içinde verecek bir hediye değil diye düşünüyorum. E, onu evde vereceğim. O zaman bu doğa çiçeği de değiştirsem mi böyle yapay elinde tutabilecek. Çünkü şey saksını yani böyle evde koyabilecek yani. E, birazdan göstereceğim size çünkü çiçekçiye gidiyorum şimdi. Çiçeği alıp eve geçeceğim. Evden çalışmaya devam edeceğim. Öğle aramı oraya geçeyim çünkü karnımızı acıktık. Ee, bir yemek de yiyeceğim ben öğle yemeği fazla yemeden çünkü akşam yemeğe gidiyoruz ve böyle bir yere götürüyorum ki Fatoş'umu. Ama o bilmiyor şu an. Ee, Ankaracılar ya da Ankaralılar bilir kesin. Orada size de sürpriz olsun. Olmaz mı? <laughs> Olsun. Tamam hadi. Arabama gidelim. Nereye koyduydum bu tarafta? Ee, şimdi ben araba alıp çiçeğe gideceğim. Yani karışık bir şeyler olacak da e, inşallah aydın durur. Çünkü yer gerçekten aklımız orada kalacak. Fatma'nın Fatma'nın da aklı orada kalacak. Ama ne bileyim e, bu bugünlük onun özel günü, yani doğum günü bir özendirmek istiyorum. E, çocuklardan bir iki saat, üç saat bile onlardan uzak durmak. Ablamız da özledim zaten çocuklar dedi. E, iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Çiçeğimizi alalım, eve gidince çiçeği veririm. Ama akşam yemeğe de gideceğiz.
Aydın. Günaydın. Bir baktım bir ses geliyor baba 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 diye. Bizim oğlan uyanmış.
Baba.
Evet. Babacı Aydın seni. Hadi iç bakayım baba iç. Mem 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 yap buvayı. Suya buva diyor.
Ba.
Acıktın mı Aydın? Yemek yiyecek misin? Hadi gidelim. Küçük sıpam benim. Aydın kaşık hiç sevmiyor biliyor musunuz? Heh. Beğendin mi? Dur şu balkonun kapısını kapatayım annem, üşüyebilirsin.
M.
Tamam. Gel bir tane de salatalık vereyim. Hadi gel. Zeytin de verelim. Aydın zeytini çok seviyor. Zeytinci. Salatalık falan çok seviyor. Bak salatalıkla zeytin koydum. Hemen zeytini kaptı.
M.
<laughs>
M. M.
Hmm, niye suratını buruşturarak, buruşturarak yiyorsun?
M.
Güzel olmamış mı yumurta? Hadi ye. Hem de.
M.
Hem de evet.
Baba.
Tamam bir de anne de.
Baba.
Anne.
Ay.
<laughs> Anne der misin? Anne.
Ag.
Anne. Vay şöyle, dün var ya şey işte e, emziri dün gece böyle uyanmıştı. E, altını değiştireyim dedi. Bez almaya gittim. Odadan çıktım. Anne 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 diye bağırıyor arkamdan. Nuriye diyorum ki işine geldim nasıl anne diyor. Normalde hep baba der böyle işte. Sadece işiyle geldim anne oluyoruz. <laughs>
Evet, peki nasıl buldunuz çiçeğimi arkadaşlar? Evet, doğa çiçek arkadaşlar. İçinde bir sürü şeyler var. Ee, aloe vera'dan, kaktüsten, şey taşı da vardı. Neydi o taşı işte? Bir kadının taşı kaçtı. <laughs> Bir gidelim. Ee, ben bunu şimdi vereceğim. Eve gidiyorum. Ben bunu veririm şimdi. Ee, çünkü ne bileyim ya. Bu şey mi, yemeği mi götürsem? Bilemedim ya. Şimdi veririm. Bir de giderken bu evde kalsın. Yemeğimizi yeriz. Orada da bir çiçek daha gerekecek. Elinde bir ufak bir şey, yapay çiçek ya da papatya, gül falan bir şey alırım. Evet, hediyeye hazır mısınız? Bir, iki, açıyorum, açtım. Bu ne? <laughs> Pasaport. Kapat. Çünkü özel falan bir şeyler olabilir. Hediyemiz bu arkadaşlar. Sadece size bu kadar göstereceğim. Özel olsun. Kırmızı kutu. Ah! Altın çizgiden. Böyle içinde bir kutu. Oh. Hadi bakalım. Şimdiden video izlerken şimdiden tahmin edin ama akşam göreceksiniz içinde. <laughs> İçindeki. Hadi geri koyalım. Evet. <laughs> Happy birthday to you.
Ay ya çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok güzel şey. Aç bakalım, beğenecek misin?
Aşkım çok güzel gözüküyor zaten.
Doğum günü kutlu olsun sultanım.
Çok teşekkür ederim bir tanem. Kurban olduğum kocam.
Aynı yerden aldım bak. Ben bunu daha önce de ilk aldığımda hala mutfakta duruyor.
Duruyor ve ben o çiçeği çok seviyorum.
Öyle şey doğal.
Hadi açalım.
Yani sürprizinin yanında da bu ekmek tamamlamış oldu.
Harikasın kocam. <laughs>
Hadi.
Çiçeğimin güzelliğine bakar mısınız? Çok beğendim ya. Çok güzel. Nur zaten daha önce de almıştı bu tarz bir çiçek. İsmi Saklı Cennet'miş çiçeğin. Öyle bir çiçek aldı. Ben bu tarz şeyleri daha çok seviyorum. Hem evde kullanabiliyorum. Diğerleri gibi döküntü yapmıyor. Hem de çiçeklerin canını da almış olmuyoruz. En güzeli böyle.
Arkadaşlar nasıl olmuş benim yakışıklı yıldızım ya? Alim, look at me. Saçımız, saçlarımız kestirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız çünkü biz çocuklarımızı ablama bıraktık.
Valla yemeğe gidiyoruz. Daha yemeğe bile gitmeden hemen ne zaman döneceğimizin yani şeyde. İster istemez çünkü Aydın için, Alim için yok.
Ya aklımız kalacak.
Alim bizi, bizi bile aramaz evet.
Alim zaten teyzesi de deli oluyor.
Getirmedik diye bile bizi kusuyor yani.
Kızıyor bize, küsüyor yani.
<laughs> Aydın daha bilmiyor.
Ama Aydın...
Her gelen fotoğraf mı çekiyor? <laughs> Ha, bunu da gördüm.
Oradan mı çekiyor?
Evet. Vallahi biz o kadar acıktık ki çünkü her şeyi buraya bitle, kilitledik günün içinde. Yemek yemeyi buraya geleceğiz. Aa bak ku, ördek mi bu, kuğu mu bu şimdi?
Bilmiyorum, çok kocaman ama.
Kuğu olacak da ama yok ördek ya, bildiğin ördek.
Bu aşkım ördek küçük olur. Bu nasıl bir şey?
Öyle mi? Ayaklara bak.
Çok büyük belli, yaşı da var mı?
İki, ta iki tane vardı. Vallahi yer çok araştırdım.
Arkadaşlar mekan o kadar güzel ki hayatımda gittiğim en büyük en güzel restoran.
Şimdi yemeklerde de yorumumuzu yapacağız sonra.
Bayıldım. Yani o kadar da iyi davranıyorlar ki Nuriye diyorum. Bu, bu şey hesap bu çok pahalıya gelecek belli ya.
<laughs> Yok ya, öyle şey olur mu? Zaten biz bugün öyle bir şey düşünmüyoruz.
Ama çok güzelmiş aşkım.
Hadir ben arkadaş sen bizimle bu yemeği seninle mi randevu?
Orada orada bunun da hesabını ödeyeceğiz galiba Nuri.
Ha harbiden ya, seninle mi randevulaştık ya? Bak dikkat et, bu çok güçlü ağzı var ya, çok güçlü.
Isırır mısın?
E, parmağın kopar gider ha.
Ay.
<laughs>
Bu çok mülayim kalıyor.
De, de, doğum gününde parmağını kaybedersin, görürsün.
Bunu üzüldüm ben.
Bu da tam bir böyle ne bileyim e, ayakçı mı diyen hep peşinde takıyor.
Mülayim bu. O diğerinin gözüne bakıyor.
<laughs>
Bunu verirse yiyecek yani o kadar.
Get, getir götür elemanı.
Şu an şey yapıyoruz da, eğleniyoruz da.
Bunu ben şey üstünde vardı, ben de fırlattım, yine üstüne gitti. O yemiyor, üstüne topluyor.
Şu an, şu an eğleniyoruz ama bir yandan da aklımız Aydın'da ağlıyor mu acaba diye. Ama ağlasa arardı herhalde ablam.
İşte şimdi sen öyle dedikten sonra insan düşünüyorsun acaba ağlıyor da onu bir susturmaya mı çalışıyor? Çünkü gerçekten halimde sorunumuz yok. Büyük, büyüdü yani. İnşallah o da büyüyecek Allah'ın izniyle. Ama Aydın bende bile susmuyor ki. Ağlamaya başlayınca bende bile susmuyor. Sadece annesinden.
Sadece ben de. Neyse. Düşünmeye, düşünmemeye çalışacağım ama öyle bir şey olsa arardı ablam zaten. Kendimi teselli edeyim.
Abi, zaten biz birazdan kalkarız.
<laughs> Birazdan kalkarız, çok teselli.
Geldi pasta geldi.
<laughs>
<laughs> Haydi doğum günü pastamız geldi.
Şöyle zaten sembolik şöyle keseyim.
Kız anneliğe geçti. Bırak sadece bir kere keseceksin. <laughs> Olur olur.
Olur.
Teşekkür ederiz. Hemen anneliğe geçti. Az kaldı. Çocuğu gel diyeceksin. <laughs> Aydın Aydın'ımız.
Ver tabağı. <laughs> Milletin baget yüzük aldığı ortamlarda benim altın bileziğin ortama girişi.
<laughs>
<laughs> Kocam demiş ki yatırımlık alayım karıma, ben yüzük sevmiyorum ya arkadaşlar. <laughs> Ben yüzük hiç takamıyorum. Fark ettiyseniz bugüne kadar hiç yüzüğüm yoktu.
Hayır. Ama bak aslında var ya çok doğru bir şey söyledi. Yatırımcılık gerçekten. Ben bunu senin altınlar bozuk ev aldım diye altınların geri ödemek için bir, bir, bir adım atıp <laughs> borçlarımı geri ödüyorum. Ben o mantıkla aldım.
Ne borcu aşkım ya? Evlilikte borç mu olur?
Çünkü senin altınlar bozuk. İlk evimiz altınlarımızdan aldık. Hala o evinden bu büyük eve geçtik maşallah bizim düğünden.
Ben de şaşırdım kutu çıkarınca.
Hala.
Bilezik de aklıma gelmedi. Yüzük desen de bu dedim nedir? <laughs> Ama ben yüzük takamıyorum arkadaşlar. Hiç parmağımda görmemişsinizdir zaten.
Ya ikimizde de yok.
İkimiz de takamıyoruz.